Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, artık kepçede yavaş yavaş dış peyzajları temizleyip artık su borularını döşemeye başlıyoruz. Son bloğumuzun da iç boyaları bitti. Artık nasipse artık havalarda kurudu. Dış boyalarımıza da yavaş yavaş başlıyoruz. Evet, sadece bir telefon uzağınızdayız. Otoparkımızın kapı girişi, ana kapının haricinde arabanızı buraya park ettikten sonra buradan da bir girişimiz mevcut. Evet, 7/24 WhatsApp üzerinden veya sosyal medya kanallarımızdan telefonunuzu bekliyorum. Görüşmek üzere.